Evet arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün size çok istediğiniz şampiyonların bir tanesi A D kritik sett çekiyorum. Israr ettiniz, ben de ısrarınızı kırmadım arkadaşlar. Karşınızda A D kritik sett çekiyorum arkadaşlar. Girdiğim ürünleri şu an ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Girdiğim ürünlerde gayet güzel, yenilmez girdim. Karşımda Riven var. Riven'la bir v bir atacağız. Şimdi bir level Riven'ın güçlü ama setin de bir o kadar güçlü. Ama ben W mi açsam, E mi açsam, Ee, ne yapsam bilemedim. Aslında E açarsak yakalayabiliriz ama e, bir v birde ne açsam bilemedim. Bakalım ne açacağız arkadaşlar. Adamın gelmesini bekliyorum. üç skill'de açabiliriz. Bu arada bu build'im efsane arkadaşlar. Siz, sizin attığınız, izleyicilerin attığı build'lerden birini açacağım arkadaşlar. Sağ vuruyorum. Bir level takasımız arkadaşlar. Direkt kazandık bu arada. Kaçıyor. Kaçacaktır. E'm yok çünkü. Aha, benimle fight giriyor. Hop, bir tane daha vurdum. Tutuştur attım arkadaşlar. Büyük ihtimal öldü. Potu basmıştı, ölmez belki. Ölmedi. Potu bastı. Öl. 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 Tüküreyim, öl. Öl. Ölmedi arkadaşlar. Onun da flash'ı gitti. Benim ama tutuşturum gitti. Sıkıntı yok. Bir level'da döndük. Aa. Lan Mundo ona vurursa alamaz. Koşuyorum. Mundo koşuyorum. O flash atarsa karşısına çıkıyorum. Mundo koş. Mundo koş. Koş Mundo koş. Koş Mundo koş. Mundo koş. Aha. Evet arkadaşlar, ilk kanı dökecek miyim? Kaçıyor. At Mundo Q'nu. Mundo Q'nu at. Mundo E açmış, Q açmamış ama ilk kanı almayı başardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ivern'de sapıkça bakmadan red'e girdi. Çok değişik bir maç ve bam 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 başladık maça. İlk kanı takımı aldırarak. Bakalım bizi neler bekliyor. Riven burada yok, base atmış. Ben de sağ sol yapıyorum gördüğünüz üzere. Şimdi Riven Mundo'ya gitmesin. Mundo'ya giderse Mundo daha bir level sıkıntı yaşayabilir ama sıkıntı yok arkadaşlar. Burayı aldık gibi. Ee, Riven gelecek bu farm almaya. Şöyle bir E ile deneyeceğim. Yok, geri çıkacağız şimdi. Bu arada W açmayacağım ben. Q açıp dövmek istiyorum. Adamdan erken zaten iki olacağız. Şöyle iki tane daha vursak iyi olur ama adamın tutuşturu var. Bizim yok, ona dikkat edelim. Yenilmezi hemen çalıştırdık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok rahat bir şekilde dövdüm adamı. W açabilirim ya. Sana geliyor. Ha, tamam. Mundo'ya geliyor. Mundo'ya geliyor. Mundo ölmez ona ya. Mundo ölmez ona. Ne yapıyor Riven? Tamam, sıkıntı yok. Riven'ı birazdan dive'larım da arkadaşlar sizin için. Güzel başladık. Sete skill'lerini artık bahsetmiyorum. Kanala dolu set videosu geliyor. Skill'lerini bilmeyenler önceki videoyu izleyip sonra buna gelsinler. Çünkü artık onu yapmamıza gerek yok. Bu video arkadaşlar biraz daha absürt bir video. Ee, hem öğretici hem absürt videolar çektiğimiz kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. İlk Q fullliyoruz tapta arkadaşlar. Çünkü yumruklarımız çok güzel vuruyor. Şöyle tak tak. Sett bu arada güçlü bir çar ya. Seviyorum oynamayı da. Sevmiyordum. Siz sevdirdiniz arkadaşlar bana. İsteye isteye. Şöyle bir tane de gelişine vurduk. Hop. iki tane daha vurduk. Ölmek üzere bu arada Riven. Dive atarım arkadaşlar ama W'mu beklemek zorundayım. Tutuşturum olsa ölmüştü zaten. Şöyle hızlı üstüne koşuyorum. E attırabilirsem, E attırabilirsem çok güzel olacak. E attırmayı deniyorum. Evet, attı arkadaşlar.
Hop çektik ve öldürdük gördüğünüz gibi. E attırmayı becerdiğimiz an direkt kesiyoruz Riven'ı. Bu matchup'ta da Riven'ı çok rahat kestik ve bu arada A D kastığımızda olacaklardan ben sorumlu değilim. Manyak güçlü bir şekilde tek atacağız. Bu arada sett videoların devamını gelsin istiyorsanız arkadaşlar bu video özel bin beş yüz like istiyorum. Sett severler sizi biliyorum. Sete özel değişik rünler, değişik build'ler, her türlü şeyi atmamı istiyorsanız hemen şimdi durdurup like ve yorumları atın. Yorumları da cevaplayacağım zaten. Seviliyorsunuz deyip base'imizi atıyoruz. Arkadaşlar bu arada alacağım item çok belli. Ee, ölümsüz kalkan yayı alacağım. Ama öncelikle Ee, şunu aldım. E, lifesteal'ini aldım. Adamı yakalayamayabiliriz. Ayakkabı alsaydık keşke ama sıkıntı yok. Tapa koşuyoruz. Bu arada yayında mı videolar gelsin, yayınsız mı gelsin arkadaşlar? Onu da söyleyin. Ona göre yani yayında videoların da ayrı bir zevki oluyor. Yayında olmayanların da ayrı bir zevki oluyor. Yorumlarda bildirin de ben de ona göre hareket edeyim. Bazıları yayından kesitleri çok seviyor. Bazıları da hiç sevmiyor. O yüzden ben de karar veremiyorum. Şimdi hemen koşuyorum. Ne yapacağız? Selamünaleyküm Riven'cım. Bana girmek istersen şekerim. Uh şekerim benim. Seni kıtlarım yerim. Arkadaşlar lane'e yaklaştırmayacağım. Biliyorsunuz top lane'de kural bu. Evet arkadaşlar. Hemen girdik. Ee, aa arkamdan Ivern geldi arkadaşlar. iki v bir deneyeceğim. Ee, kalkan da attılar. Şöyle vurduk hop tak tak. Hop tak tak birini kestik arkadaşlar. Siz kimsiniz oğlum bana iki v bir giriyorsunuz? Gel sen de buraya. iki v birde arkadaşlar içinden geçeriz. Sıkıntı yok. Biz setiz. Güçlüyüz. Yani iki v birde bile kesemezler. Tutuşturum mutuşturum var. Ne yaptıklarını anlamadım ama sıkıntı yok. Onu da keserdik ama o da girmedi bize. Büyük ihtimal Riven şu an arkadaşlar maçı altı F dört çekmek istiyor. Çünkü iki v birde direktman adamı kestik. Bir tane de plate'ini alacağım şimdi. Alabilirsem, alamayacağım galiba. Pardon arkadaşlar, alamayacağız galiba. Şu asla Ivern'ı bir çekelim. Bir ona da dayak atalım. Bakalım ne oluyormuş. Ivern'cim sana iki tane daha yumruk atsam, W ile öldürsem güzel olur ama Riven gelecek buraya. Riven'a bait diyor beni. Riven bir daha girerse bir daha ölür. Çünkü level'ım yüksek ve altı level oldum. Hemen gördüğünüz gibi şöyle vuruyorum Riven'a da. Tamam, bana girmiyorlar. Allah patlayacak bu. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi altı level'ım. R attığım an Riven'ı öldürebilirim. O yüzden bekleyeceğim biraz canını indirmeyi. Şuraya ward atacağım. Ivern buradan zıplayabilir. Zıplamıyor. Bekleyeceğim. Lane bana itiyor. Chill chill bekliyoruz arkadaşlar Riven'ın gelmesini. Gelmezse de X alamaz, farm alamaz. Mutluyuz böyle. Şimdi canımız az. Baitlemek istiyorum. Canım keşke daha da az olsaydı da baitleyip kesseydim ama canım az değil, az olma, daha az değil. Bu arada arkadaşlar Elo Gold üç falan dediğim gibi videolarda genelde izleyicilerin elosu bu elolarda olduğu için bu elolarda çekiyorum. Dondurduk arkadaşlar. Ee, A D kastığımız zaman bu arada bu build'de çok direkt tek atacağız. Bu build'i bitirmek istiyorum bu videoda. Umarım video erkenden bitmez. Karşı F F atmaz. Hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi bekliyorum. Kanka bu farmı aldırmam sana. Gördüğünüz gibi Riven hop farm alamadı. Alsa bile.
Oo, bize stunlayıp kaçtı. Sıkıntı yok. Farm'a yaklaştırmıyorum. Güzel. Riven on yedi farm, biz kırk altı C S S. Birazdan hepsine tek atacağız. İnşallah bizim botta biraz intler de A D C kasmış A D C nasıl kesilir gösteririm size arkadaşlar. Ya oğlum gel kaçma, gel gel. Bir tane W vurayım bari ha. Tamam, şöyle bir tane vuralım arkadaşlar. on da vursak yirmi de vursak adama vuralım. Canım sıkılıyor çünkü lane'de böyle vuramayınca. Sağ sol yapıyoruz. Bu lane'i donduruyorum. Adam farm alamıyor böyle dondurduğum sürece. Ivern de orada. iki v bir gelirler mi yine? İnşallah gelirler. Artık iki v bir. Aa, bu ne yapıyor? Burada mı Ivern? Aa, Ivern orada. Mundo yakaladı. Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Ivern flash attı arkadaşlar. Riven da burada altı olmaya çalışıyor. altı olursa bana girer mi? İnşallah diyelim. Artık bir girsin ya bana. Bir fight atalım şurada. altı oldu, girebilir şu an. Ben biraz korktum nedense altı olduğunda ama keserim yine ya. Ben niye korkuyorsam. Hemen gördüğünüz gibi çektim arkadaşlar. Dövüyorum. Bekletiyoruz W'muzu son ana kadar. Ulti attık şimdi. Hemen W'yu da vurduk ulti atacağını anlayıp hop bir tane de flash. Tak tak yumruklarımızı gömdük. Bunlar boksör yumrukları, bunlar setin yumrukları deyip tak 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 indirmeye devam ediyoruz. Hemen enerjik bir şekilde adamı da kestik. Hop şuraya ikinci olarak W fullüyoruz tabii ki de tapta. Support'ta ne fullüyorlar bilmiyorum tabii, support oynamadığım için. Hop şöyle W'yu da koyduk. Hop buna da vurduk. Wave gelmiyor arkadaşlar. Diğer wave şurada. Bak bu buradaysa diğer wave de şu an burada arkadaşlar. Gelmek üzere geldi. Gördüğünüz gibi diğer wave'i de buradan görebilirsiniz. Şimdi ölümsüz kalkanyaya gidiyorum. Ayakkabı almam lazım. Ee, ayakkabı ninja tabisi mi istiyorum? Bence Merkür alsak daha iyi olur bizim için. Karşıda C C var. Hemen topa koşuyoruz. Evet arkadaşlar, Riven e, bu aralar çok oynanıyor. Riven'ı da güzel dövüyoruz. Bakalım Riven gelecek mi yine? Oo, Riven'cığım. Hop güzel bir şekilde tokatladık. Hop şöyle bir de W'ye koyalım. Güzel. Minyonları da ittirdik. Şimdi Riven'ı biraz döveceğim. Kuleden itleyip W'me baitleyeceğim. Hatta bu kalkanını kullandı. Kesebiliriz bu adamı. Şöyle ileri de götürdüm. Tutuştur da attım. W bile kullanmama gerek yok ama W ile de işini bitirdim. Gördüğünüz gibi tek atan sett oynanış mükemmel. üç saniyede adamı kesiyorsunuz. Sadece yumruk atmanız yeterli. Ve kuleyi de böyle alıyorsunuz. Ya bu kadar güçlü bir char olamaz. Çok manyak güçlü. Bot lane'imiz de kazanıyor. Umarım kazanmazlar arkadaşlar da ben bir tahsildar mahsildar alırım. Kasıp e, karşıyı teklemek istiyorum ya. Evet arkadaşlar, hatta plate'leri alıyorum. Hemen gördüğünüz üzere plate'leri de çok güzel aldık. yüz altmış gold, yüz altmış gold. Adamı bir daha keserim aslında burada. Bana vurursa kuleyi de tanklatır, yine keserim. Şöyle de vuralım gelişine. Tamam, artık base atma vaktimiz geldik sanırım. E, itemi de bitirdiğimizi düşünüyorum. Bakayım bitti mi? E, kalkan yayı itemi de arkadaşlar bakıyorum. Bitmiş. Ölümsüz kalkan yayı da bitti. Şimdi Riven düşürsün. Hemen alıyorum ölümsüz kalkan yayı. Üstüne bir de Merkür'ü alıyorum. Stun da yemeyeceğim yani daha düşük süreli yiyeceğim. Hemen koşuyorum tapa.
Evet arkadaşlar, şimdi Riven'a tek atmaya geldim. Yani Riven'a kritik attığım zaman ölecek. Şimdi bir de tahsildar alacağım. Üstüne ebedi falan yapmayı düşünüyorum. Benim build manyak güçlü, manyak psikopat bir build olacak. Bakalım neler olacak. Şöyle hemen burayı pushluyoruz. Kritik atarsam adama yüzde yirmi kritiğim var ama bir kritik vurduk mu adam diğer dünyayı görür gibime geliyor benim. Bakalım inşallah kritiği vuracağız. Adamı diğer dünyaya göndereceğiz. Zaten taptan kuleyi aldık. Riven bizde savaşmıyor. Gidip katayı matayı keseceğiz. Onları da yapacağız. Hemen şurayı da alalım. Hemen ilk kuleyi de aldık. Gördüğünüz gibi altı yüz on altını cebe attım. Şöyle şurayı da pushlayayım. Riven nerede ya, bize gelmiyor. Riven'ı yakalamaya çalışacağım. Bakalım arayalım. Hatta kata midi kesti bizim. Ben bir katayı gidip seriye bağlamış. Onu bir kessem iyi olacak. Gidiyorum, kule altındaysa da kule altında keseceğim. Ama base atıyor galiba. R'm var. Direkt yakalayıp kesebilirim ama base atar gibi hissediyorum. Ivern'la Mundo kapışması var. Oraya da gidebiliriz. Ivern Mundo kapışmasına gidiyorum. Go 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 Mundo, go go Mundo. Mundo'nun tarafındayız. Koşuyorum. Q bastım. Bot lane de geliyor karşı ama tek atarım. Farkında değiller ama tek yerler. Slow atıyor Mundo ama yakalayamadık. Bot lane'i yakalamamız lazım. Derken Ivern'ın Daisy'si bizi bırakmıyor arkadaşlar. Çok iğrenç. Şunu önce kesmek lazım her zaman fightlarda. Karşıda Ivern varsa Allah. O da sinirlenmiş. O da flash attı. Ya yeter, gel gel. Hop, gördüğünüz gibi Ivern'ı kestik arkadaşlar. Burada büyük ihtimal öleceğim. Kalkan yaydan gelen kalkan var. Sıkıntı yok. Öldürüp öldüm. Değdi mi? Değdi bence. Çünkü çok sinirliyim. Şimdi alacağım item arkadaşlar tahsildar. Tahsildar alıp tek atma vakti. Let's go. Kritiğini de aldım. yüzde otuz beş kritiğimiz var. Koşalım hemen. Takımımız biraz satmaya başladı ama sıkıntı yok. Ben bu arada e, girdiğim nerede başta göstermiştim. Normalde büyücülük de girebilirim. Tutuştur atıp koşmak için ama ben öyle tercih etmedim bu maç için. Hemen koşuyoruz tekrardan. E, adamları yakalayıp direkt keseceğim. Kata buraya gelirse ben de Kata'ya girerim ama Kata buraya girmeyecek gibi. Giriyor ha, giriyor giriyor. Buraya girebiliriz Kata'ya. Hemen Kata'nın arkasından koşacağım. Ivern de var burada. İkisini keseriz. Yardım edin, yardım edin bot lane. Koşuyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi ama bot lane'im yardım etmiyor. O yüzden ben de mid'e gideyim. Mid'i kesin bari. Mid farmlarını tek atacağız artık kritik attığımız an. Hop tak tak görüyorsunuz. Ama hiç kritik atamadık. Bir tane vurduk şimdi. O da üç yüz otuz bir vurdu. Bayağı iyi vuruyor. Kata bana sövüyor. Oo vay kardeşim bana sövmüş arkadaşlar. Sıkıntı yok. Birazdan halledeceğiz onu da. Şurayı da aldık. Riven nerede bilmiyorum. Riven gelmiyor karşımıza artık. Biz taptan biraz daha yer alalım. Sonra gezmeye başlarız. Çünkü taptan daha yeteri kadar yarmadık. Riven arkadaşlar kırk farm, ben yüz on farmım gördüğünüz üzere. Yani adama üç katı neredeyse farm yapmışız. Çok iyi bir durumdayız. Riven'a karşı oynamak da kolay. E, Allah'ın videolarımda zaten Riven'a karşı oynadığım da var. Sette de oynadık. Her çarla oynuyoruz Riven'a karşı da. Rahat bir şekilde beni izleyerek de Riven'a karşı oynayabilirsiniz. Lan kulema niye bana vuruyor oğlum? Girmedim ki. Şeyler var. Neyse sıkıntı yok. Kuleyi gördüğünüz gibi nasıl vuruyoruz belli değil. Kuleyi üç saniyede beş saniyede alacak galiba açar. Ee, kuleyi alıp sonra Riven'a döneceğim. Riven kaşınıyor. Riven gel bakalım buraya kardeşim.
Hemen gördüğünüz gibi hop bir de W flash koyduk. Bir tane daha vurmam lazım lan, öl. Ölmezse çok anlaki. Ölmezse çok anlaki. Ölmedi arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Riven'ı da dövdük. Bir daha bize gireceğini zannetmiyorum. Yenilediğimiz cana bakar mısınız? Şu an direkt canımızı fullledik arkadaşlar. Böyle kırk elli kırk elli can yeniliyor çar. Kata geldi. Gelmez bize, girmez. Riven'ı bekleyecektir. Riven'la girer belki ama böyle tek başına girmez. Buraya uçacak gibi hissediyorum. Hemen gördüğünüz gibi iki yumruk attık. O da yamuldu. Ivern'ını çağırmış. Ivern'ı kesebilirler. Burada Allah üç, üç v bir zor olacak çünkü Riven da geliyor. Dümdüz koşuyorum. Bir sağ bir sol yapıyorum. Değdiremez bence. Yakalayamazdı hatta. Ayakkabı ne almış bilmiyorum ama gezgin almış ama gezgin de yakalar ama boşa C T L altı basıyor. Şunu da bir muteleyelim. Yordu bizi çünkü. Hemen base'imi atıyorum. Tahsildar bitti. Tahsildar aldıktan sonra hepsini tek başımıza tak tak keseceğiz. Devam. Tahsildarı aldım. Şimdi ise arkadaşlar ne alacağım? Bence ebedi alayım. Sonra bir tane daha lifesteal alalım. Ebedi artı kana susamış yapılabilir. Ebedi de çünkü kritiği arttırıyor. Tak bir yumrukta adamı yere serebiliriz. Let's go. Bu arada R'miz birazdan tek atacak. üç yüz artı yüzde elli kadarını fiziksel hasar vuruyor canının. İlave canının. Yani adama vurduğumuz hasar büyük ihtimal beş yüz altı yüz olacaktır tek R'de. Yani düşünsenize tek R atıyorum altı yüz vuruyorum. Bir de tahsildar var. Canı az kalırsa da o patlıyor. Adam direkt ayvayı yemedi mi? Bence yedi arkadaşlar. Koşuyorum hemen. Geldik Draven. Rell de geliyor yanında. Oo beyler. Gel bakayım sen. Hemen gördüğünüz gibi Draven'a da tek attım. Gördüğünüz üzere. Tak tak tuk tak vurduk. Draven neye uğradığını şaşırmıştır büyük ihtimal. Can yüz yeniliyor. Oo, yüz can yeniliyor tek, tek yumrukta. Bu nedir arkadaş ya? Bu nasıl bir çar? Hemen şurayı aldık bak, canımızı nasıl fırlıyoruz? Hop. Oo, oo, üç yumruk. Arkadaşlar evet ben e, sett main'im artık. A D sett. Söyleyeyim ben size. Bu nedir? Hop şuradan da vurduk. Kesemedik ama öldü galiba. Ölmemiş. Beni mi keseceksin onu? Hop tek tek tak. Tak seni de keselim. Bir tane daha vursam ölecek bu arada. Tahsildar patlayacak. Ee, şuraya gelirim. Hop onu da kestik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Can doldurayım şuradan bir önce. Draven ulti de geliyor. Ee, burası sıkıntılı gibi. Burada Mundo'nun bizi korumasına ihtiyacımız olabilir. Tamam. Kata niye girmedi oraya? Girdi. Lissandra da onu tutacak. Hop yumruk. Hop tak tak. Bunu da almaya başardık. sekiz birlik set performansımız devam ediyor arkadaşlar. Şöyle W'dan kalkan aldık. O tanklasın biz keselim mis-, misali. Yapacağız Mundo'yla. Hop ikinciyi de vurduk. Onu da kestik. dokuz birlik set performansımız devam ediyor. Canımız direkt fulleniyor. Bu nasıl bir build arkadaşlar? Şimdi bir de ebedi yapayım.
Ebedi'den sonra direkt tek atacağız büyük ihtimal. Ebedi'yi de alıyorum. Çok iyi. Çok iyi bu build. Ben bayağı beğendim. Bence siz de yapmalısınız. yüzde kırk kritik. Kritik attığım an zaten adamın yaşama ihtimali yok. Devam edelim hemen. Bu arada ben bunda redini çalacağım arkadaşlar. Çünkü normal vuruşlarımız bari slow atsın. Kaç saniye var redin çıkmasına, az kalmış. Bu arada bende orada kamera var. Oradan göremiyorum. Şöyle eğilip baktım. iki saniye var arkadaşlar. Kamera tam yere gelmiş. Dedi kaç saniyede alırız? Kaç yumrukla alırız dedi bakalım. Dedi ben diyorum altı yumrukla alırız. iki, üç, dört, beş, altı. Ah! Kritik atamadık. Son vuruş kritik gelmediği için arkadaşlar yedi yumrukta aldık. Bu arada bu çar çok rahat bir şekilde solo baron da yapar. Onu da söyleyeyim ben size. Aa, burada ne oluyor? Riven sinirlendi galiba. Aa, Riven'dan niye korkuyor bizim Lissandra? Ya beni de al, beni de. Buradan bari asist alalım. Kili de buradan aldım. Gel buraya gel. Gel hop. Sana da bir tek atayım. Gördüğünüz gibi onu da kestik. Bunu da keseceğim. üçte üç. Pentam ver, pentam ver, pentam ver. Yok mu penta menta? Yok arkadaşlar penta penta. Gördüğünüz gibi on ikiye birlik set performansımız devam ediyor. Yani hayvan güçlü, manyak güçlü set performansı. Gördüğünüz gibi bütün minyonları herkese tek. Draven buradan geliyor. Yakaladım seni. Yakaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Draven başımda duman. İlk aşkım ilk heyecan. Hop. Lan bende kalmadı. Ah, tahsiller çalışmadı bir saniyeyle. Bir saniyeyle derken böyle minim canlı. Şurada pustum hemen. Gelirse o hayvanın çocuğa girmiş bizim. Lan bizim çocuk niye hayvanın öyle kaçıyor? Ben görünmeyeyim. Arkadan sürpriz yapacağım arkadaşlar. Bilerek görünmüyorum. Şimdi sürpriz. Geri geldim. Evet arkadaşlar, Ivern'ı da tuttuk. Ivern'ı da bay bay diyebilirsiniz. Çünkü iki tane daha vuracağım, ölecek. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz agalar. E girmiyor musunuz bana? E, oturmaya mı geldik arkadaşlar? Bu arada rele de tek atıyoruz. Hop, gördüğünüz gibi bu ne abi? Bu çar ne? Bu çar ne? Bu çar ne? Ölümsüz hem de tek atıyor. Oo, onu da tekledik. Gel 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 onu da keselim. Hop, onu da kestik rahat bir şekilde. Gördüğünüz gibi işlerinde geziyorum. Ebedi de bitti şimdi. Bir de kan ustamış çekince oyunu direkt bitireceğiz. Hemen base atıyorum. Adamları tokatlamaya, yumruklamaya devam. Manyak bir video oluyor beyler. Şimdi bunu da aldık. Ee, bir de kan ustamış alalım. Lifesteal için. Kan ustamış'ın lifesteal'ini de aldık. Bir de kritiğini aldık mı? Arkadaşlar yüzde yetmiş beş kritik set oynuyorum. Tek Q'm, bir tane yumruğunu vurmam yetecek adamı kesmek için. Koşalım. Evet arkadaşlar, şimdi buraya sızdım. Hemen buradan gelenleri keseceğim. İnşallah biri gelir, direkt tek atarım. Kritiğim yüzde yetmiş beş. Ee, üç vuruşumdan biri kesin, ikisi kesin kritik gelecek. Hop gel. Ay uf. Uuu, bu ne? Bu ne? Char ne yapıyor beyler? Bu arada beyler diyorum, izleyen bayanlar varsa kusura bakmasın ama yüzde doksanımız bey olduğu için arkadaşlar, o yüzden öyle diyorum. Yüzde hatta belki doksan beşimiz. Canı da böyle yeniliyor gördüğünüz gibi. Can da yenilemesi çok O P. Hemen gidip bir Draven'ı yakalayıp keseyim. Draven'a tek atacağım. Şuradan geçerse.
Ya gider mi? Benim niye peşimde ördek yavrusu gibi dolanmaya başladılar? Sinirlendim. Hop, Draven'ı bir keselim şurada. Bir kritik atabilir miyim Draven'cığım? Onu kestim. Buna da vurabilir miyim? Evet arkadaşlar, deneme çok güzel. Güzel bir şekilde kestik ama buraya kadar verdik. Bizim takım beni takip etmese daha da hoş olacaktı ama sıkıntı yok. Şimdi birazdan Baron alıp bitiririz. Efsane build bu arada. Efsane build. Bizim takımda bu arada bizim sayemizde de kastılar.
Pezevenk.
Oradan da tak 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 maçı bitirmeyi başardı. Helal olsun. Evet arkadaşlar, şimdi tek başıma Baron deneyeceğim. Bakalım tek başımıza Baron'u alabileceğiz mi? Bunda da yardıma gelir zaten. Bunda da burada alamazsak bile ama alabilir. Kanın Susamış bitince kesin alır ama şu an Kanın Susamış'ın bitmediği için tereddüt ettim bir tek. Kanın Susamış bitince kesinlikle alırız. Bakalım hemen tek başımıza Baron'u da yapabiliyor muyuz? Baron'u güzel vuruyoruz. Canımız direkt doluyor ama bakalım. Evet arkadaşlar, canımızın doluşa bakar mısınız? Baron canımızı indiriyor. Biz tekrar kritik atıp dolduruyoruz ve W atıp aynı zamanda devam da edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi tek başına Baron da alabiliyor. Yani canı azalsa bile saldırı hızıyla direkt tak tak alabiliyor.
W kullanımıyla falan. Çok güzel bir çar. Yani böyle rahat bir şekilde bıraktım artık klavye mouse'u bir de W kullanalım. Yani gördüğünüz gibi. Bu Kanın Savaşı bitmemiş abi. Kanın Savaşı bitti. Bunun iki katı daha fazla can yenileyeceğiz ve çok daha rahat bir şekilde alacağız.
Kanat savaş bitirirseniz garanti alırsınız. Böyle bile alırsınız ama zorlanırsınız belki. Biraz da canınız az kalır malır ama alırsınız. Gördüğünüz gibi Baron'u da aldık hemen iki kişi. Yani yardım etmese de olurdu ama. Ha, Rell burada. Rel'i hemen tek atalım. Hop, Rell öldü arkadaşlar. Hemen Ivern'ı da ooo yolda kestim. Sen de gel. Sana da bir kritik atayım. Hop hop. Of of, üçte üç, dörtte dördüm ver. Bana pentamı ver. Hayat penta atınca güzel. Gel buraya, gel kata gel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu çar nasıl bir çarsa artık. Yani sağ tıkladım ölüyor. Gördüğünüz gibi ben bir de red alayım. Şunu alacağım. Hop, gördüğünüz gibi üç vuruşta red'i de indirdik. Bana ulti attı ama karşı takım da F F vermeyi başardı arkadaşlar. Bu arada hemen bir hasar tablosuna da bakalım kaç K vurmuşuz. Evet arkadaşlar, hasar tablosunda oyunda otuz dört K vurmuşuz. Oyunda Riven'ın arkadaşlar üç katından daha fazla vurmuşuz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Like'lar, yorumlar benim için önemli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz, kendinize iyi bakın. Bay bay.